Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Selamun aleyküm. Adım Muhammed. Özbekistanlıyım. Özbekistan'da Ramazan için insanlar çok zevkle bekliyorlar Ramazan'ı. Sonra Ramazan yaklaşırken kendilerini Ramazan'a hazırlıyorlar. Ramazan'da sadece Özbekistan'a özel iftarda somsa var, mesteve de var. İftarda yani her evde, her gün onlar oluyor. Sonra iftara özel şaldı var. O kışta olsun, yazda olsun her zaman var. Ramazan gelince o da gelir, Ramazan bitince o da biter.
Quyoshni ham kuldirib.
Sahurda Özbekistan'a özel pilav var, Özbek pilavı. O Ramazan 30 gün olsa her gün sahurda o pilav var.
Turing yaronlar, xatm qiling Qur'onlar, dod devorsin shaytonlar. Ramazon keldi, Ramazon.
G'aflat oyi emas bu, nafrat.
Yani çocuklar Ramazan'ın birinci gününde yani sokaklarda çok Ramazan geldi diye her eve çağırıyordu.
Nafrat oyi emas bu, rahmat oyi demak bu. Ramazon keldi, Ramazon.
Bizde bu çok var. Akrabalara gitmek, akrabaları eve davet etmek. Çoğunlukla iftarları birlikte yaparız.
Ramazon keldi, Ramazon.
Ramazan kardeşlik, insanlara birbirine olan sevgi, muhabbetlerini çoğaltmak.
Islomning fathi bo'lgan Ramazon keldi.